Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Şimdi sizlere özellikle Borsa İstanbul'da yatırım yaparken yani gerçekleri bilmeniz gereken birkaç tane enstrüman var. Onlar üzerinden bir değerlendirme yapın arkadaşlar işlem yaparken. Nedir bu gerçekler? Bir arkadaşlar, şimdi Türkiye'de uygulanan kredi paketleriyle büyük firmalar çok yüksek düzeyde istediği büyümeyi, patlamayı gerçekleştiremez. Bu sebepten dolayı tahvil ihracı yaparlar yurt dışına ve tahvil ihracı yaptığında ise dünyada dolar ucuz olsa bile Türkiye'nin CDS'ine yani borçlanma risk primine göre arkadaşlar borçlanırlar. Dolayısıyla bu oran ortalama arkadaşlar yüzde diyelim ki Amerika'da 4 faiz var farzı misal. Türkiye'nin de CDS'i de ortalama diyelim o günkü değerlerle 4 gider %4 kredi alır. Türkiye'nin pardon veya diyelim ki 2 yıllık, 3 yıllık kredi çekecekse bu oran 10'lara, 11'lere dolar bazlı bir borçlanma oluşturur. Şimdi döviz ile borçlandığı için sevgili dostlarım, anlatabiliyor muyum? Bu şirketin her yıl yani borsamızın da her yıl dolar bazlı yükselmesi lazım. Ama zaten bu şirketler dolar bazlı CDS yüzünden daha yüksek maliyette borçlandığı için her zaman yıl başında arkadaşlar eksi 10'la başlar. Eksi 8 ile başlar veya eksi 6 ile başlar. Hani o zamanki faizsel Türkiye'deki duruma göre. Türkiye'de faizler düşerse, değil mi, absürt bir şekilde CDS'ler 600'leri, 500'leri, 800'leri görür arkadaşlar. Yaşadık. Türkiye'de faizler de yüksekse, ekstradan Amerika'da da yüksekse, iki buçuklardan veya ikilerden hatta 1.89'lardan almak yerine bunun gibi dörtlerden alırlarsa sevgili arkadaşlar, bu ne yapar? Fiyatlara yansır. Yani yine bir enflasyon oluşturur, alım gücünü düşürür ama ne olur arkadaşlar? Borsaya yine önümüzdeki yıl dolar bazlı eksi yazdırır bilançosuna. Değil mi arkadaşlar? Çünkü büyüyemiyor. Yani onu düşünün, büyüyemiyor. Bu sebepten dolayı Borsa İstanbul'u istikrarlı bir şekilde dolar bazlı yukarı yönlü göremezsiniz. Anlatabiliyor muyum? Göremezsiniz. Yani bu Türkiye'nin hem para politikası hem rezerv para birimi olmayışı hem borçlanma maliyeti hepsi içerisinde olan bir şey. Dolayısıyla kur patlamasa bile şimdi kur CDS'ten daha bağımsızdır. Kuru tutarlar arkadaşlar. Ama fiyatlar yükselir.
Geçen hafta 3 liraya aldığın şey bugün 5 liraya çıkar ama kur sabit kalır. Şimdi kurdaki sabit kalmanın olayı sadece CDS'te değil, Merkez Bankası'nın kendi içerisindeki uyguladığı politikalarla alakalıdır. Örnek veriyorum, açığa satış işlemleri yasaklandı. Nedir bu? Piyasada likidite iyice düşecek. Yani yatırımcılar karşı hedge pozisyon açamayacak. Yani istediği gibi hareket edemeyecek. Bu da güvenilirliğini sarsar ve örnek veriyorum, İnsanlar parasını çeker borsadan. İşte kur yükselmiyor ama ne oluyor? Borsa düşüyor. Bu sefer de dolar bazlı aşağı hareketlenmeler görüyorsunuz. Şimdi o dolar bazlı sermaye çıkışı demek yani o. Dolar bazlı aşağı hareketlenmeler görünce de 450 dolardan 140 dolara, 180 dolara dolar bazlı düşer sevgili arkadaşlar. Ama kur da yukarı çıktığı için TL bazlı aynı kalır. Size de o bilmem neyi başaranlar arkadaşlar çıkar. Bak ben 20 liradan almıştım 200 lira oldu. 20 liradan almıştım 50 lira oldu der ama bir de dolar bazlı uzun vadeli getirisine bakarsın. Bir de üzerinden enflasyonunu düş, ne olmuş? Mokoko. <laughs> Değil mi arkadaşım? Şimdi bunlar bilmiyorlar veya tam tersine arkadaşlar, bunlar da belli bir takım bir şey hesabını yapamayan kişiler. Ya sabah bir dinledim 15 dakika, bir pazar günüydü. Ya o ne hani dede var ya, sabah size 15 dakikalık video çekti, sıkı yönetim ilan etti. Marketlere gönderdi size. Veya altın aldırdı bol bol. Patlayacak, 50 liradan fiyatlanacak, 39 liradan fiyatlanacak diye. Değil mi? <laughs> Bak görüyorsun arkadaşlar. Ya bunlar nasıl söyleyeyim sizlere? Goy goy tim. Ekonomiyi anlamak istiyorsanız iyice derinlemesine girmeniz gerekiyor. Tahvili nedir, CDS'i nedir, enflasyon nedir, uyguladığı faiz oranı nedir, bu yıla etkisi, önümüzdeki yıla etkisi, reel anlamda neyin nerede, nasıl getirisi var, şirket mi alacaksın? En önemli şirketlerin yaptığı tahvil ihracı dolar bazlı ne kadardan yapmışlar, avantajlı mı, dezavantajlı mı, değil mi? Bunların hepsini arkadaşlar bilmeniz lazım. Hani neden tüm dünyanın gözü Amerika'da? Faiz düşürüyor. Faiz düşürünce bu şirketlerin tahvil fiyatları ne yapıyor arkadaşlar? Onlara böyle kar bırakıyor. Yani onlara para veriyor gibi düşünün. Yani onlar biraz daha karışık. Onları anlatmayayım da. Neyse sevgili dostlar. Şimdi tüm bunları bilmezseniz ve Türk borsalarında kalırsanız arkadaşlar, dolar bazlı değil TL bazlı zenginleştiğinizi görürsünüz. Ama TL bazlı zenginleşirsen de arkadaşım enflasyon bazlı da fakirleşirsin bu dediğim olaylardan dolayı. O sebepten dolayı yazık, size kahve içtirmiyorlar. Size örnek veriyorum kitap okutmuyorlar. Size diyorlar ki eğitime vereceğiniz paraya örnek veriyorum Koç Holding'e yatırın. Aynı şey gidersin Koç Holding'de Rahmi Koç'un yanına oturursun diyorlar.
Bak bunların hepsi safsata. Tamam mı? Eğitim ne demek? Bak sen eğitimli birey olsan bunları bilirsin. Ama eğitimsiz birey 10 yılda 2 kere haklı çıkar. O 10 yılda 8 yıl haksız çıkacağı şeylerde 10 yılda 2 kere, yani 10 nefes alışında 2 kere nefes alır. Geri kalan 8'inde <laughs> nefesi gider. Anlatabiliyor muyum? Eğitim şart. Var ya, eğitim şart diye. Bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. O sebepten dolayı diyorum. Sağdan çizgi çeken, soldan çizgi indiren, bilmem ne Elliott grafiği falan, bunlar bizim ülkede nasıl diyeyim işe yaramaz. Küreselde de yaramaz açıkçası. Yani bu sebepten kaynaklı sizin yapmanız gereken, ekonomiyi uğraşıyorsanız, eğer fonların haricinde kendi bireysel olarak senetlere yatırım yapıyorsanız, bu bilmem ne holding de olsa, şu da olsa, bu da olsa arkadaşlar ne olur? Biliyorsunuz yani. Şimdi bakın benim söylediğim tek bir şu cümle var. Boğa piyasasında herkes trader olur. Boğa piyasasında herkes kazanır, değil mi? Yani sen boğa piyasası ne demektir? Faizler düşüyor, piyasa likidite giriyor. Yani tuvalet kağıdı alsan, aldığın tuvalet kağıdı bile dolar bazlı yukarı çıkar fiyatı. <laughs> Anlatabiliyor muyum sizlere? Oralarda sorun yok ama işin bu tarafına baktığında herkesin gerçek yüzü, bir şey biliyor mu, bilmiyor mu? Burada arkadaş belli olur. Ve şu anda da arkadaşlar herkesin korktuğu şu senaryoda o kadar bak orta vadeli o kadar çok güzel fırsatlar var ki arkadaşlar. O kadar çok güzel fırsatlar var ki bahsettiğim şeyde yani bu fırsatları ben şu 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 diye söylemem, söyleyemem. Neden söyleyemem? Çünkü sizin bunları stratejisini bilmeniz lazım. Paranın ne kadarını bir yerde, ne kadarını bir yerde, ne kadar süreli bir yerde tutacağınızı bilmeniz lazım. Diğer türlü örnek veriyorum, bu kanal onu demiş, şu kanal şunu demiş, bu kanal bunu demiş derseniz paranız daldan dala gider. Ve bir bakarsanız bakiye olarak bir yıl, iki yıl güzel gözükür. Sen dersin lan hadi arabamı da satayım dersin. Sonrasında ne olur arkadaşlar? O para da piyasa senden geri toplar. Sevgili dostum. Bunlar çok önemli şeylerdir. Kendinize iyi bakın.